Merhaba, ismim Kübra, 23 yaşındayım, öğrenciyim ve maalesef ben de birçoğunuz gibi fazla kilolarımdan şikayetçiydim. Ve bununla alakalı kullanmadığım ürün, denemediğim hiçbir yol kalmadı fakat başarılı olamadım. Sonunda 1 kilogram dahi verememiştim. Ve artık kendim olan özgüvenimi kaybetmiştim. Çare aramaktansa artık kilolarımla barışık olmak zorunda olduğumu düşünmeye başlamıştım. Ve buna 2 ay öncesine kadar internet üzerinde gezinirken bir web sitesiyle karşılaştım. www.akıllıtest.net isimli bir web sitesiydi ve içeriğine girdiğim zaman tamamen %100 ücretsiz uzman diyetisyenler tarafından kilolarınızı vermek için yardımcı olan bir siteydi. Giriş yaptığımda karşıma bir test çıktı. Testi çözdüğüm zaman metabolizmamın yavaş çalıştığını söylediler. Ve bununla alakalı söylenen talimatlara uymamı istediler. Ben uydum ve şu anda 2,5 kilo verdim. Gerçekten bana çok cazip geldi. Çünkü bunun karşılığında sizden herhangi bir ücret alınmıyor. Ve bununla alakalı bu videoyu çekmemdeki asıl amaç ise sonunda iPhone 6 kazanma şansını yakalıyorsunuz. Ben denedim, çok mutluyum. Hem kilolarımı veriyorum hem de iPhone 6 kazanmak için uğraşıyorum. Umarım siz de kazanırsınız. Umarım siz de kilolarınızdan kurtulursunuz. Hepinize iyi günler dilerim.